Kuruluş Osman'ın yüz sekseninci bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde neler yaşanacak? Bala Hatun'a ne olacak? Cergutay Bey ölecek mi? Osman Bey Kayobası'nı kurtarabilecek mi? İlbay Bey ne zaman ölecek? Begüm Hatun'un sonu. Bu sezon içinde Bursa fethi yaşanacak mı? Kuruluş Osman'ın bu sezonu son sezon mu olacak? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz yetmiş dokuzuncu bölümün son sahnesinde Osman Bey, Komutan Urugan ve Komutan Lukas'ı büyük bir oyun içine düşürmeyi başarmıştı. Ve Komutan Lukas yüz yetmiş dokuzuncu bölümün son sahnelerinde ölerek kadroya veda etmişti. Yeni bölümde Osman Bey, Komutan Urugan ve İlbay Bey de çeşitli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde bizleri oldukça aksiyon dolu sahneler beklemektedir. yüz sekseninci bölümde Sofya Bala Hatun'u tuzağa düşürüp Bala Hatun'u esir almayı başaracaktır. Bala Hatun'un akıbeti de oldukça merak edilmekte. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Begüm Hatun Bala Hatun'u kafesli çadırda öldürmeye çalışmaktadır. Lakin Begüm Hatun'un Bala Hatun'u öldürebileceğini düşünmemekteyiz. Yüksek ihtimalle yeni bölümde Sofya ya da Komutan Urugan son anda Begüm Hatun'u durduracaklardır. Komutan Urugan'ın Bala Hatun'u Osman Beylere karşı kullanmaya çalışacağını düşünmekteyiz. Fakat yeni bölümde Osman Bey bir yolunu bulup Bala Hatun'u kurtaracaktır. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Bala Hatun ve Osman Bey kızları Halime'nin yaşadığını öğreneceklerdir. Ve daha sonrasında da kızları Halime'nin Sofya tarafından kaçırıldığını ve Poena olarak büyütüldüğünü de öğreneceklerdir. Sofya'nın da çok yakın zaman içinde ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. iki ya da üç bölüm içinde Poena Halime olduğunu hatırlayacak, Bala Hatun ve Osman Bey'in de gerçek anası ve babası olduğunu hatırlayacaktır. Ayrıca tahminlerimize göre Begüm Hatun Poena'nın yani Halime'nin Sofya tarafından kaçırıldığını ve gizlice büyütüldüğünü anlayacak ve öğrenecek ve daha sonrasında da Bala Hatun'a ve Osman Bey'e bu bilgiyi vereceğini düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Osman Bey ve Bala Hatun Poena'nın kızları Halime olduğunu Begüm Hatun sayesinde öğreneceklerini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yayınlanan tanıtımda göründüğü üzere Cergutay Bey Altuga tarafından hançer yarası almaktadır.
Çoğu izleyici Cerkutay Bey'in akıbetini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Cerkutay Bey yeni bölümde Osman Bey tarafından kurtarılacaktır. Ardından tedavi edilecek olan Cerkutay Bey'in iyileşeceğini düşünmekteyiz. Fakat önümüzdeki bölümlerde yaşanılacak olan savaş sonucunda Cerkutay Bey ya da Boran Bey'in ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Altuga karakterinin de önümüzdeki bölümlerde Müslüman olacağını ve tamamen Osman Beylerin safına geçeceğini tahmin ediyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın bir ya da iki bölüm içinde Osman Bey'in Kayı Obası'nı kurtaracağını düşünmekteyiz. Osman Bey Kayı Obası'nı kurtardıktan sonra düşmanlarına karşı önemli hamlelerde bulunacaktır. Çok yakın zaman içinde Komutan Uruga'nın özel kadroya veda edeceğini, ardından Uruga'nın yerini doldurmak için kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edileceğini tahmin etmekteyiz. Birkaç bölüm içinde de Osman Bey'in İlbay Bey'i öldüreceğini düşünüyoruz. Osman Bey İlbay Bey'i öldürmeden önce İlbay Bey'in gerçek İlbay Bey olmadığını da öğrenecektir. Önceki bölümde İlbay Bey'in, yani şu anki sahte İlbay Bey'in gerçek Sungurtekin Bey'in torunu olan İlbay Bey'i öldürdüğünü ve onun yerine geçtiğini izlemiştik. Ve önümüzdeki bölümlerde de Osman Bey'in bunu öğreneceğini düşünüyoruz. Şu anki İlbay Bey karakterinin de çok yakın zaman içinde Kayı Obası'nın ortasında ve Kayı ahalisinin önünde Osman Bey tarafından idam edileceğini düşünmekteyiz. Çoğu izleyici İlbay Bey ile birlikte Begüm Hatun'un da ölüp ölmeyeceğini oldukça merak etmekteyiz. Tahminlerimize göre Begüm Hatun karakteri Osman Bey'e sadık kalmaya devam edebilir. Önceki bölümlerde Begüm Hatun Osman Bey'lere oldukça sadıktı. Fakat Begüm Hatun Bala Hatun'la yaşadığı sorunlardan dolayı hırsına yenik düştü ve İlbay Bey ile birlik oldu. Fakat önümüzdeki bölümlerde Begüm Hatun'un yaptığı hatanın farkına varacağını ve Osman Bey ile işbirliği yapacağını düşünmekteyiz. Hatta Osman Beylerin Begüm Hatun'la yapacağı işbirliği sonucunda Kayı Obası'nı kurtaracağını ve İlbay Bey'i öldürmeyi başaracağını tahmin etmekteyiz. Kuruluş Osman'ın bu sezonunda Bursa Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağı merak konusu. Tahminlerimize göre önümüzdeki bölümlerde Osman Bey Bursa civarındaki kaleleri fethedecektir. Fakat Bursa fethi bu sezon içinde yaşanılmayacaktır. Osman Beyler bu sezon içinde Bursa'yı kuşatacak olsalar da Bursa fethi bu sezonda değil de bu sezon Kuruluş Osman tamamen bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinin ilk sezonunda Bursa fethini izleyeceğimizi tahmin etmekteyiz.
Kuruluş Osman'ın bu sezonun da son sezon olup olmayacağı merak konusu. Daha önceden yapımcı senarist Mehmet Bozdağ'ın verdiği bir röportajda Kuruluş Osman'ın altıncı sezonda tamam biteceğini ve devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi çekeceğini söylemişti. Ve yüksek ihtimalle Kuruluş Osman'ın bu sezonu son sezon olacaktır. Ve bu sezon tamam bittikten sonra dizinin devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında yeni bir dizi başlayacaktır. Orhan Bey hakkında başlayacak dizide kadronun tamamen değişeceğini düşünmekteyiz. Yüksek ihtimalle Kuruluş Osman kadrosundan tanıdığımız hiçbir karakterin Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde başlayacak olan Orhan dizisinde yer alacaklarını düşünmemekteyiz. Hatta Orhan dizisinde Orhan Bey karakterine Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya'nın da Olafira Hatun karakterine hayat vereceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yeni bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.